Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte göçmen kurabiyesi, diğer adı şeker kurabiye yapacağız. Yapımı çok kolay ve çok lezzetli. Şimdi yapımına geçiyoruz. İlk olarak kullanacağımız malzemelerimiz üç yumurta, bir bardak yoğurt, bir bardak şeker, bir bardak sıvı yağ ve aldığı kadar un kullanacağız. Vanilya ve kabartma tozumuz da içerisinde. Karbonat da kullananlar oluyor ama fakat kabartma tozu bence daha etkili. Yağımızı, şekerimizi, yumurtamızı ve yoğurdumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında yumurtamızı da ekledikten sonra bir kere karıştırıp kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ayrı bir şekilde unun içerisine ekleyip sonradan hamurumuzun içerisine ekliyoruz. İlk etapta kaşıkla karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında kalan unumuzu da ilave edeceğiz. Kalan unumuzu da ilave ettikten sonra elimizle yoğuruyoruz arkadaşlar hamurumuzu. Kısa süre içerisinde zaten hamurumuz toplanıyor. Aynı poğaça hamuru gibi. Hamurumuz toparlandıktan sonra tepsimizde tek tek küçük küçük yuvarlayıp şek- şekil vereceğiz arkadaşlar. Çok lezzetli ve az malzemeli kurabiyemiz. Şimdi tepsimize şekillendiriyoruz. Boyutları çok büyük veya çok ufak olmayacak. Zaten bu şekilde böyle bir cevizden bir tık büyük boyutunda yaptığımızda yuvarlayıp kabartma tozu da olduğu, içerisi, olduğu için içerisinde arkadaşlar kabaracak zaten kendisi. Hamurumuz bitene kadar da yapabiliriz. Bir tepsi yapıp kalan hamurumuzu buzluğa kaldırıp sonrasında da kullanabiliriz. Ve son olarak bütün hepsini yaptıktan sonra kurabiyelerimizin üzerine şeker sepeliyoruz arkadaşlar. Bir tutam bir çimdik şekerimizi sepeliyoruz her kurabiyenin üzerine. Sonrasında yüz altmış beş derecede ısıttığımız fırına tepsimizi göndereceğiz arkadaşlar. Ve yaklaşık bir yirmi dakika yirmi beş dakika içerisinde kurabiyelerimiz pişecek. Sonrasında kurabiyelerimiz servise hazırdır. Evet, kurabiyelerimiz yirmi beş dakika içerisinde piştiler. Görüldüğü üzere çok güzel görünüyorlar. Şimdi üzerini kapatıp dinlendireceğim. Sonrasında servise hazır.